Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çıtır tavuk yapacağız. Büyük küçük herkesin çok sevdiği bu güzel lezzetin tarifini sizlerle de paylaşmak istedim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, lokum gibi olan bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Tarifime güveniyorum arkadaşlar. Bütün lezzeti ve püf noktası aslında sosunda, etin marinesinde. Dışarıdan almaya son diyelim. Çocuklarımıza evimizde güzelce, sağlıklı bir şekilde yapıp yedirelim bence. İnanılmaz güzel, dışarıdakilerden çok daha güzel. Dilerseniz tarifimizin yapımına hemen geçelim. Öncelikle beş yüz gram tavuk bonfile eti kullanacağım bunun için. Bu şekilde incelttim etlerimi ve bir bıçak yardımıyla doğrayacağım. Bu boyutta olması yeterli ve bu kalınlıkta. Etlerimin hepsini bu şekilde doğrayacağım ve kabıma alacağım. Tabii öncesinde yıkadım güzelce etlerimi ve suyunu süzdürdüm. Çocuklar çok seviyor çıtır tavuğu. Dışarıdan alınanları ben sağlıklı bulmuyorum. O yüzden evimde kendim yapıyorum ve tadı gerçekten çok güzel. Deneyip sonuçlarını görebilirsiniz. Bu şekilde etlerimi doğradım. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Etimizi marine edeceğiz. Yarım su bardağından biraz fazla süt, yine yarım su bardağından biraz fazla un kabıma alıyorum ve bir tane yumurta. Güzelce çırpıyorum. Topaklanma kalmaması gerekiyor. Güzel çırpmamız lazım bu aşamada. Şimdi içerisine yarım şişe kadar maden suyu ekleyeceğim. Yarım şişeden biraz daha fazla. Bu verdiğim ölçüler yarım kilo bonfile eti için. Daha fazla yapmak isterseniz ölçüleri arttırabilirsiniz. Şimdi içine etlerimi de ekliyorum. Maden suyu etimizin yumuşak olmasını sağlayacak. Bir çay kaşığı karabiber ekledim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı köri ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Etlerimiz bu şekilde marine olacak. iki saat buzdolabında üzeri kapalı bir şekilde bekleyecek.
Şimdi sade mısır gevreğim var. Onları elimle güzelce ufalayacağım. Robottan geçirebilirsiniz ama çok ezilmesini istemedim ben. Tane tane kalmasını istediğim için elimle ezmeyi tercih ettim. Un haline gelmesini istemedim çünkü. Aynı dışarıda satılanların görünümünde olsun diye. Bu şekilde mısır gevreğimi de elimle ufaladım. Etimiz marine oldu. iki saat buzdolabında bekledi. Şimdi etlerimi bir maşa yardımıyla mısır gevreğine bulayacağım. Güzel bir şekilde her yerini. Bu arada yani etimizin marine olması, yani iki saat beklemesi sosunda çok önemli. İçi yumuşacık oluyor bu şekilde ve lezzetli oluyor. Zaten çok çabuk pişiyor bundan dolayı. Bu şekilde hepsini güzelce mısır gevreğine bulayacağım. Dışarıda satılanlar hem sağlıklı değil pek, hem de yani bu şekilde evde yapmak daha ekonomik ve daha lezzetli, daha sağlıklı. Bence evimizde her şeyi artık kendimiz yapabiliriz. İnanılmaz güzel bir tarif. Çocukların, büyüklerin, herkesin çok sevdiği. Sizlerle de paylaşmak istedim. Lütfen deneyip sonucu yorumlara yazarsınız. Hepsini gördüğünüz gibi hazırladım. Servis tabağına aldım. Bu kadar çıktı. beş yüz gram bonfile etinden. Şimdi bol kızgın yağda kızartacağız tavuklarımızı. Derin bir kap kullandım ben burada. Çok yağ kullanmamak için. Bu şekilde yağ güzelce kızdırdıktan sonra bol yağda kızartıyoruz. Zaten çok çabuk pişiyor çünkü kemikli et değildi. Tavuk göğsü olduğu için ve etimizi marine ettiğimiz için çabucak pişiyor. İçi yumuşacık, lokum gibi, dışı çıtır oluyor bu şekilde. Dışarıda satılan tavuk görünümünde oldu. Biliyorsunuz ki K F C, Popeyes gibi markalarda bu şekilde tavuklar satılıyor. Ama bence evde yapılan gerçekten daha lezzetli ve daha sağlıklı. Siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten tarifime güveniyorum. Bana güvenebilirsiniz. Tarifime güvenebilirsiniz. Yorumlarınızı merak ediyorum yaptıktan sonra. Gayet de ekonomik oluyor.
dört beş kişilik bir aile rahat rahat doyabilir bu ölçülerle. Maliyeti düşük oluyor. Bu şekilde diğer etlerimi de aynen atıyorum kızgın yağ ve kızartıyorum. Geniş bir tava kullanırsanız yağ miktarı daha çok e, kullanılır. O yüzden ben derin kap kullanıyorum bu tür kızartmalarda. Bol yağ gerektiren kızartmalarda. Siz de bu şekilde bir derin kap kullanabilirsiniz. Derin bir tava. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Çabuk piştiği için yakmamaya özen gösterelim. Havlu kağıt serebilirsiniz servis tabağınızın altına fazla yağ çekmesi için. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Rengi de görüntüsü de gayet güzel oldu. Evet, tavuklarım pişti, servise hazır. Büyük küçük herkesin bayılarak yediği o meşhur çıtır tavuğu birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi yapılışı gayet kolay, ekonomik, lezzetli. İçinin piştiğini size göstermek istiyorum bir tanesini hemen. Bakın gördüğünüz gibi içi gayet güzel pişti, yumuşacık, dışı da çıtır çıtır. Çok lezzetli olan bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.